Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Güzel bir hafta sonuna başlıyorsunuzdur. Hadi gelin bakalım kariyer, iş konuları ile ilgili şu anda an enerjisinde neler yaşıyormuşsunuz? Bu dün akşam Canan arkadaşımızın isteği üzerine, bak Canan arkadaşımız da evet doğru hatırlıyorumdur. Bir istek üzerine bu açılımı yapıyoruz. Fırsatlar neler olacak, neler yaşıyorsunuz, nasıl çözümler üretebiliriz? Bir bunlara bakacağız. Kolektif açılımdır, zamansız zamana niyetlidir. Lütfen uyumlandığınız takdirde abone olmayı, beğeni yapmayı, yorumlarda benimle buluşmayı unutmayınız. Sevgiyle, saygıyla, huzurla, mutlulukla. Hadi bakalım açılımımıza başlayalım. Ruhsal rehberlerimin ve meleklerimin yardımıyla en doğru mesajları almaya, en doğru rehberliği yapmaya niyet ediyorum. Şu anda beni dinleyen arkadaşlarım, beni dinleyen canım arkadaşlarım, kariyer konularıyla ilgili neler yaşıyorlar? Bir bunlara bir bakalım. İş konuları ile ilgili ne durumdalar işle ilgili? Evet. Arkadaşlar, <clears throat> çok fazla hırs yaptığınız bir süreçte olabilirsiniz. Güç savaşları verdiğiniz, karanlık işlerle uğraşmak zorunda kaldığınız, belki iş yerinde bazı bağımlılık enerjisi çalıştıran ya da kötü kalpli, güvensizlik yaşatan durumlar, patronunuz olabilir, çalışma arkadaşlarınız olabilir. Bu konularla ilgili biraz karanlıkta kalmış olduğunuzu görüyorum şeytan kartıyla. Ve çok fazla iş ahlakı ve kararlılık, başkalarıyla işbirliği yapmak konusunda başarılı olmak ve ödüllerini almak istediğiniz bir süreçtesiniz. Takım çalışması, işte çalışma arkadaşlarınızla beraber uyumlu bir çalışma sürecine girmek istediğiniz bir süreçtesiniz. Onun yanı sıra çok yeni şeyler öğreniyor olabilirsiniz. Daha çıraklık döneminde olabilirsiniz. Çalışkan olduğunuz, emek verdiğiniz, başarılı olmak istediğiniz ve yetenekli olduğunuz konularla ilgili yeni şeyler öğrenmek istediğiniz, çok çalışarak ayrıntılara özen gösterdiğiniz bir süreçte olabilirsiniz. İyi başlangıçlar yapmak istediğiniz, tecrübe kazanmak ve emek vermek istediğiniz bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Artık şansınızın yaver gitmesini istediğiniz ve büyük fırsatlar beklediğiniz, başarılı olmak istediğiniz bir süreçtesiniz yıldız kartıyla. Aslında severek yaptığınız bir iş konusunda bir eğitim de alıyor olabilirsiniz ya da onunla ilgili bir şeyler öğrenmeye çalışıyor olabilirsiniz, araştırıyor olabilirsiniz. Çok fazla şu anda olduğunuz konumda artık olduğunuz yerden belki de kendinizi güvensiz bir ortamda hissediyor olabilirsiniz. O yüzden yeniliklere karşı çok çalıştığınız ve emek gösterdiğiniz, takım çalışmasına çok yatkın olduğunuz ve ortaklaşa güvenilirlik çerçevesinde başarıyı yakalamak istediğiniz, ahlaklı ve kararlı bir şekilde başkalarıyla işbirliği yapmak istediğiniz bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Peki, biraz daha bakalım. Benim arkadaşlarım iş kariyerle ilgili şu anda neler yaşıyorlar? Detaylandıralım biraz.
Evet. Arkadaşlar, arada kaldığınız, belki de bir iki seçenek arasında kalmış olabilirsiniz işle ilgili. Seçim yapmak ya da yolları ayırmak zorunda kaldığınız, tavsiyeleri görmezden geldiğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Kendiniz birazcık kararsız ve tereddüt ettiğiniz, işte güvensizlik duyduğunuz bir süreçte olduğunuzu az önce de görmüştük. Kılıç ikilisi geldi. Ve başarısızlık ve endişe, kayıplar gibi durumlar söz konusu olmuş olabilir. Ve hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz işle ilgili. Maalesef üzmüş olabilir insanlar sizi. Bir yas döneminde, bir kayıp sürecinde olabilirsiniz. Yani işle ilgili bazı şeyler artık başarısız hissettiriyor olabilir sizi ve endişe duyuyor olabilirsiniz. Beklenen güzel haberlerin gelmesini, eski fikirlerinizin yeniden gündeme gelerek belki bir yeni bir başlangıç yapmak istediğiniz, aslında eski başarılı günlerinizi özlediğiniz bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Artık ufacık bir güzel bir haber gelse bile çok mutlu olacağınızı işle alakalı. Muhtemelen bir haber bekliyor olabilirsiniz. Ve çalışmaktan keyif aldığınız, takım ruhuyla yükselmek istediğiniz, memnuniyetle çalışmak istediğiniz kalpten bir iş yapmak istiyor olabilirsiniz. Yani belki başkalarından da yardım alarak, belki bir grup çalışmasıyla, bir ekip çalışmasıyla başarılı olmak istediğiniz ve memnun olmak, yükselmek istediğiniz bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Peki benim arkadaşlarım neleri bilmeli? İş konularıyla ilgili neler yapmalı? Bir durun bakalım. Neler yapsın işle ilgili? Nasıl bir şeyler yapmalı? Evet, keşif yapsın. Değişime ayak uydursun ve büyümeyi hedeflesin. Yolculuk. İş için yeni bir yere taşınabilir veya iş seyahatine çıkabilirsin. Dünyayı keşfetmek size başarılı olmanız için gereken deneyimi kazandıracaktır diyor. Farklı bir ülkeye, farklı bir şehire gitmek sizin için iyi olabilirmiş arkadaşlar. Bağımsızlık, irade, duruş, kararlar, kendi işini kurmanın ya da konfor alanınızın çok dışında bir şey denemenin zamanı geldi. Konfor alanınızdan çıkmanız gerekiyormuş arkadaşlar. Artık kendi işinizi kurmak da olabilir bu. Artık iradeli duruş, yani bir karizmatik bir duruşla aslına bakarsanız bağımsızlığınızı ilan etmeniz gerekiyormuş. İşaret, evrenin rehberliği, bağlantılar. Aldığınız işaretlerle yapbozun parçalarını birleştiriyorsunuz. Yaşadığınız tesadüflere dikkat edin diyor. İşaretler sizin aslında ne yöne gitmeniz gerektiğini size gösteriyormuş arkadaşlar. İlahi rehberlik alıyormuşsunuz. Kilit kartıyla da Engelleri aşmanız, gizemli ve çözüm odaklı olmanız. İstediğiniz iş şu anda ulaşılabilir değil. Size uygun bir fırsat beklerken geçici bir pozisyonu değerlendirebilirsiniz. Bir fırsat bekliyor olabilirsiniz ama beklenti içerisinde kalırsanız hareketsiz oluşunuz ya da o beklenti arkadaşlar üzer. O yüzden o fırsat size gelene kadar bence aktif iş hayatınıza devam etmeniz gerekiyor. Belki geçici bir süre farklı bir pozisyonda değerlendirebilirsiniz. Peki şu kartlarımdan alacağım. Benim arkadaşım ne yapsın? Bu kariyer fırsatları ile ilgili ne yapmalı ya da? Problemleri görmezden gelme. Bir kriz sürecine girmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Yardıma muhtaç hissediyorsanız artık yardım almanız gerekebilir. Belki bir psikolojik yardım olabilir. Bir danışmanlık olabilir. Ve bırakmanız gereken, artık sona geldiğiniz bir süreçtesiniz. Dibe vurmuşsunuz. Artık bunu kabul etmeniz, vedalaşmanız gerekiyor olabilir bulunduğunuz yerde. Yani artık size iyi gelmeyen bir yerden bahsediyor olabiliriz. Çünkü ölüm kartı geldi. Aslında çok becerikli ve yetenekli olduğunuzun farkına varmalı. Kararlılıkla ustalaşacağınız bir sürecin hareketine geçmeniz gerekiyor olabilir. Çünkü büyücü kartı geldi. Her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hayalini kurduğunuz her şeye karşı yeteneklerinizi kullanarak, yaratıcılığınızı, bağımsızlığınızı ilan ederek, iletişim gücünüzü kullanarak aslında hayal ettiğiniz şeylere ulaşabileceğinizi söylüyor. Ve kendi mesleğinizle ilgili güvenilir bir danışmanlık verebilir misiniz? Güvenilirlik esasmış çünkü. Muhtemelen bilgi anlamında çok güçlü bilgi dağarcığına sahip olabilirsiniz. Danışmanlık vermeniz konusunda yaptığınız işle ilgili belki de dışarıdan danışmanlık hizmeti de verebilirsiniz. Geçici bir süre istediğiniz o pozisyon size gelene kadar. Onun yanı sıra bir bakalım biraz daha. Nereden alalım? Şuradan alacağım. İşle ilgili konularda benim arkadaşım ne yapsın? Bir de meleklerden rehberlik alacağım. Zorlu yollar karşısına çıkacak diyor. Engelleri var, evet. Güçlükle çözecek bazı durumlar olması gerekse bile aşılması gereken zorlukları aşabileceğine inansın diyor. Ve güvenilir ilişkiler kursun diyor ve hakikati saklamasın. Yani bir dürüst olmanız gereken bir süreç olabilir arkadaşlar. Olanı olduğu gibi yansıtmanız gerekiyormuş. Bazen mutsuzsanız mutsuzluğunuzu da dile getirmeniz, artık o duyguyu, yani ben burada huzurlu değilimi de söylemeniz gerekiyor olabilir. Ve kendinizi fark etmeniz, ne istediğinize kulak vermeniz, sessizce içsel dünyanıza yönelmeniz gereken bir süreçmiş. Sizi ne mutlu eder? Kalpten seçimler yapmak aslına bakarsanız uzun soluklu bir iş için sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü kendi kalbinizden gelen mesleği yapmanız, kendi işinizle ilgili sizi mutlu eden işe yönelmeniz daha iyi olacakmış sizin için. Ve bir tane de meleklerimizden mesaj alacağım arkadaşlar. İşle ilgili benim arkadaşım iş hayatıyla ilgili ne yapmalı?
Uyumlu olsun. Dengeli yaşamaya özen göstersin. Artık harmoninin melodisi. Zaten arkadaşlar dengeli olmanız gerekiyor. İşte böyle çok geriliyor olabilirsiniz. Orada dengenizi kaybediyor olabilirsiniz. Uyumlu, dengeli yaşamaya özen göstermeliymişsiniz ve size iyi gelecek olan işi yapmalı. Neşe ve mutluluk veren işi yapmalısınız. Çünkü bu iş sizin artık hayatta kutlama yapmanıza neden olacak. Yani mutlu edecek sizi. Size iyi gelen bir